O gün seni came kende görmüşler, ah gülüm gülüm.
Trabzon Bayburtlular Derneği, Türk Halk Müziği eşliğinde yöresel yemeklerin sunulduğu geleneksel sıra gecesinde üyelerini bir araya getirdi. Serdar Eslek ve Cengiz Acun'un mey ve saz performansı, katılımcılara coşku ve duygusal anlar yaşattı. Etkinliğe dernek üyeleri ve Trabzon İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Yunus Karaman, Ortahisar Belediye Meclis Üyesi Olgun Önder gibi isimler katıldı. Dernek Başkanı Saadettin Okay, birlik ve beraberliği güçlendiren gecelerde kültürel mirası yaşatmayı amaçladıklarını belirterek katılımcılara teşekkür etti ve derneğe sahip çıkma çağrısında bulundu.
Daha senden gayrı aşık mı olur? Nedir bu telaşın, vay deli gönül, vay deli gönül.
Ama bunlardan biraz kusura bakmayın, lord olması biraz az geldi. Herhalde tahmin edemedi. Kusurumuza bakmayın ama diğer malzemeler mevcut, çorbamız, ketemiz, her şeyimiz mevcut. İstediğiniz kadar faydalanabilirsiniz. Ha burada da hiç kimsenin yemeğini, şeyini yemeyeyim. Bunu takdim edip de buraya getiren, yapan üstte mutfağımız var. Bizim Avrupa sağ olsun dernekler masasından aldığımız bir proje kapsamında üstte bir mutfak oluşturduk. Mutfağımızda yapıyoruz. Eşime, kız kardeşime, burada hizmet eden değerli yönetim kurulu üyelerine bir alkış istiyorum sizden. Çok teşekkür ederim.